Saygıdeğer öğretmenlerim, değerli misafirlerimiz ve sevgili öğrenciler. Millet Mekteplerinin açılış ve Atatürk'ün baş öğretmenliği kabul tarihi olan yirmi dört Kasım günü bin dokuz yüz seksen bir yılından beri Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. Bu sebeple hazırlamış olduğumuz yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kutlama programına hoş geldiniz. Sizleri Baş Öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk, şehit öğretmenler ve edebiyata intikal etmiş bütün öğretmenlerin manevi huzurunda saygı duruşuna ve ardından hep birlikte İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Dikkat!
Dünyayı verelim çocuklara, hiç değilse bir günlüğüne, allı pullu bir balon gibi verelim oynasınlar, oynasınlar türküler söyleyerek yıldızların arasında. Dünyayı çocuklara verelim. Kocaman bir elma gibi verelim, sıcacık bir ekmek somunu gibi. Hiç değilse bir günlüğüne doysunlar, bir günlük de olsa. Öğrensin dünya arkadaşlığı. Çocuklar dünyayı alacak elimizden, ölümsüz ağaçlar dikecekler. Biz de dünyayı içimizdeki çocuklara bir günlüğüne verelim dedik. Yüreğimiz daha coşkulu bugün, hayallerimiz daha renkli. Paylaşılan coşkuların, güzelliklerin kat kat artacağı inancıyla iyi seyirler.
Biz bilgiye giden yolda otostop çekenlersek, o bizi kamyonuna alan kamyoncu. Biz bilgi pazarında tişört beğenmeye gidenlersek, o bize hangi tişörtün yakışacağını söyleyen penyeci. O bize cehalet trafiğinde sıkışıyorsak eğer sahil yolu açık diyen taksi şoförü. Kırmızının en yakıştığı, derin bakışlı, yakışıklı mı yakışıklı, eşofmanlı Şevket Hoca'yla bir sınava doğruya hoş geldiniz. Hocam, hocam, İpeksi cildiniz nefes kesiyor yine.
Sağ ol nezaket. Yüzümü her sabah limonla ovuyorum. Limonun sarısını gördükçe de seni hatırlıyorum.
Sağ olun hocam. İşte böyle bilgilerinizle hep bize ışık saçıyorsunuz.
Sağ ol nezaket. Ama surata narenciye sürmekle hiçbir öğrencimiz, gencimiz üniversiteyi kazanamaz. Bu ve bunun gibi sorunları, meseleleri yeni kitabım Sualleri Çözemedim, Kampüsüme Giremedim de irdelemeye gayret gösterdim. Gençlerimize bir faydamız dokunursa ne mutlu bizlere.
Bravo hocam, büyüksün.
İlk tercihim sizsiniz. Hocam ilk tercihim sizsiniz.
Alıp vitrine koyacağım hocam.
Ne alacaksın?
Alıp vitrine koyacağım hocam.
Hocam, kitabınızı siz mi yazdınız?
Tabii.
Hocam, yeni aletiniz hayırlı olsun.
Sağ ol nezaket. Bunu doktor tavsiye etti. Bu bana iyi geliyor. Bakıyorum kuşlar cik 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 ötüyor, kendi alanıma gidiyorum. Orası öyle bir yer ki, aha bunların hiçbirisi orada yok. Her yer sapsarı.
Rahatlık demişken hocam, gençlerimizin sınavda rahatlığı da çok önemli. Siz buradan hep bahsediyorsunuz.
Evet, biz buradan da anlatıyoruz. Anlatmaya gayret gösteriyoruz. Ama, ama, ama o Ayten kızımız yine rahat durmuyor. Üniversite sınavında bir soruya otuz dakika harcıyor. Sonra sene boyu elinde selfie çubuğu açı arıyor. Açı arıyor ama üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen olduğunu bilemiyor. B K ile kimyamız çok tuttu. Ama kimyadan, molekülden bir haber. Diyor ki keratalarla geziyor, seni kerata, seni kerata. Kerat cetvelini bilmiyorsun, seni kerata, o ne olacak? Ayten bu ve bunun gibi sorunlar yüzünden üniversite sınavında bir soruya otuz dakika harcıyor. Sonra bakıyor saate, süre az kalmış, panikliyor. Loto oynar gibi A, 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 B, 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 D, D, D. Sınav bitiyor, çıkıyor Ayten. Aynı sınava Behülce de girmiş. Hem de aynı okulda, yan sınıfta. Behülce geliyor. Sınav nasıldı? Bence çok basitdi. Ayten kızıyor. Sana ne be? Ben zaten oyuncu olacağım. Ayten çemkiriyor, kızıyor, çıkıp gidiyor oradan. Sınav sonuçlarının açıklandığı gün Ayten'in babası, o mübarek insan, kasap Akif amca, Akif amcayı ateş basıyor. Açıyor dolabı, alıyor iki tane dana, buz gibi sarılıyor, sarılıyor, ağlıyor. Ayten diyor, onca dershane, önce özel hoca ne olacak kızım? Eksi yüz yirmi ile nasıl becerdin diyor. Bari boş bıraksaydın da sıfır alsaydın. Ayten, Ayten'in babası Akif amca kendini yerden yere atıyor. Ağlıyor satırların arasında, satır başlarında ağlıyor Akif amca. O genç bakışlı, genç bakışlı Abbas Güçlü, Abbas Güçlü gözlüğünü şöyle diyor, sözü gençlere veriyor. Abbas Güçlü, o da ağlıyor.
Hocamın yurttan arkadaşı hocam öyle dedi.
Hocam, Ayten okuyabildi mi?
Evet, Amerika'da arıcılık okudu.
Döndü, takı tasarım okudu. Sakarya'da bir tiken açtı, onu da batırdı.
Allah muvaffak etsin.
Maşallah hocam, maşallah. İsterseniz soru cevap kısmına geçebiliriz. Buyurun hanımefendi.
Biraz. Evet kızım. Sonunda konuşma yetisini de kaybetti. İyi dayandı ama nezaket. Kızım. İbo, bir el at arkadaşına oğlum. Sana değil, kendime kızıyorum. Bol etli İskender, çekil. Kızım, iyi misin? Bak gözünde ter kalmamış. Allah canını almasın ya. Neden bağırıyorsun?
Hocam.
Dur bir beş saniye izin ver ya.
Hocam iyi misiniz?
Resmen pusu kurmuş bana ya.
Bir, iki, üç, dört, beş. Bitti.
Aferin kızım, ne güzel saydın. Allah canını almasın ya. Bu ne ya? Sor sualini artık.
Hocam. Sınavda barajı geçersek boğulur muyuz?
Sana hiçbir barajda bir şey olmaz kızım. Erfelek tarafında Bektaşağa Barajı var. Oraya git, dibe dal ama. Üç dört saatte çıkma. Ağzını da Allah Allah böyle yüz kızım.
Tamam hocam. Bir sorum daha var.
İnşallah ömründeki son sorudur.
İnşallah hocam, inşallah. Boş bıraktığımız sorular kötü yola düşer mi hocam?
Harika.
En çok da senden aldığım darbeler bana koyuyor.
Sağ olun hocam.
Sen de sağ ol. Kızım sorun neydi ya?
Boş bıraktığımız sorular kötü yola düşer mi hocam?
Evet, pavyona kadar yolu var. Sen boş bıraktığın soruları pavyonda ara. O esnada da ye iç. Hesap gelince itiraz et. Çok gelmişse itiraz et.
Tamam.
Silah çekebilirler, yılma itiraz et.
Aklımda yer etti hocam.
Unutma, o mermi de aklında yer etsin.
Tamam hocam, inşallah hocam.
Ya gider yapar bu ya. Bunun annesine babasına haber verin. Her ne kadar serkeş olsam da yufka yürekliyim.
Hocamızın gözleri yine ışık saçıyor.
Bunları güneşe fırlatsan aydınlanmaz Nezaket.
Buyurun beyefendi.
Hocam sınava ceviz yiyerek hazırlanıyorum.
Ben de diyorum bu ceviz kıtlığı neden? Piyasada hiç ceviz yok. Gram mı girdi diyordum. Malum sen girmişsin.
Hocam sınavda kaydırma yapmamak için kar lastiği mi takmalıyız?
Nereye ya?
Kendimize hocam.
Evet, taktırmalıyız. Ordu köyünde otosanayi var. Oraya gidin, Kasım Usta'yı bulun. Bizim Ramazan Hoca gönderdi deyin, size en güzel lastiği takar. Özellikle İbo sen alnının ortasına bir de dikiz aynası çaktır.
Allah razı olsun hocam. Allah razı olsun hocam.
Hocam ben de bir soru sorabilir miyim?
Sor kızım.
Benim sorum yaprak testlerle ilgili.
Ha, çok güzel.
Yaprak testlerden dolma yapabilir miyiz?
Yaparız. Malzemeleri vereyim, yazın. üç dört su bardağı en etkilisinden fare zehri.
Hocam üç mü dört mü?
Sen altı koy. İnce kıyılmış siyanür. Bol bol karbon monoksit. Bunları sarıyorsun. Pişirmene gerek yok. Löp at gitsin.
Arkadaşlar akşam ben de hemen yapıp yiyoruz.
Çok güzel. Önce arkadaşlarına yedir, sonra sen ye.
Tamam hocam.
Sen sakın yeme sarı ördek.
Kilo yapar diye mi hocam?
Allah'ım beni yanına al ya. Evet nezaket, kilo yapar diye.
Hocamız bizi hep düşünür. Buyurun beyefendi.
Hayırlı akşamlar hocam, ben Fikri. Beğenerek izliyoruz hocam.
Sağ ol, eksik olmayın.
Sizi izlemeyen komşularımın zillerine basıp kaçıyorum hocam.
Oğlum yapma böyle şeyler, eksik olma.
Takipçilerinizin artması için mahalleden otobüs kaldırdım hocam.
O mahalle senden ne çekti ya? Yapma oğlum, gerek yok. Yapma.
Hocam en büyük hayalim size sarılıp çimlerde yuvarlanmak.
Oğlum bana sarıldığını hayal et ve uçurumdan sal kendini ya.
Hocam ben size benzemek için bıçak altına yatacağım.
Oğlum bıçak altına değil üstüne yat. Dik bir bıçak bul, yat üstüne.
Hocam beğenirsiniz diye saçımı sarıya boyatmayı düşünüyorum.
Oğlum hayatındaki tek mutluluğu elimden alma ya.
Hocam ben kanayan bir yaraya parmak basmak istiyorum.
Enteresan. Neymiş o?
Biliyorsunuz günümüzde gençlere yarış atı gibi davranılıyor.
Evet, çok doğru. Aferin Fikri. Ailelerin ve okullarımızın yapmış olduğu puan sistemiyle alakalı yapmış olduğu bu baskı gençlerimizi yarış atı psikolojisine sokuyor. Yanlış yapıyor. Çok doğru. Aferin Fikri.
Hocam benim sorum, dördüncü ayakta hangi genç gelir?
Nezaket, belediyeye söyle bunlara tuz atsın. Oğlum, gençlerimiz at değildir ya. Ha, aynada kendine bakınca kafan karışıyor değil mi Fikri?
Hocam sizi beğenmediği için karımı evden kovdum.
Kadın kurtulmuş, ne şanslıymış ya.
Geceleri yalnız yatıyorum hocam.
La yanında beni mi çağırıyorsun oğlum?
Başımın üstünde yeriniz var hocam.
Başına tüküreyim ya.
Hocam adınızı Google'a yazıp resimlerinize saatlerce baktığım doğrudur.
Buradan güvenlik yetkililerine sesleniyorum. Benim can güvenliğim yok, sapıklar. Yok benim can güvenliğim.
Hocam, Allah bizlerden alıp sizlere versin.
Amin.
Amin. Evet, buyurun hanımefendi.
Hanımefendi dedin ya, kafası karıştı şimdi onun. Evet kızım buradayım, sesime gel haydi.
Hocam, soru bankasından kredi çekilir mi?
Çekilmez.
Cevap anahtarı anahtarlığa takılır mı?
Ya takılmaz. Ama sen ağzının iki tarafına taktırmak istersen bana gel, ben bir çaresini bulurum.
Hocam, üç yanlış bir doğruyu nereye götürüyor?
Cehennemin dibine. Ya gençler biz bunları anlatmadık mı ya? Biz bunları mikrofonlarla anlattık. Bağır çağır. Biz bunları mangallarla anlatmadık mı? Anlattık. Biz bunları joysticklerle anlatmadık mı atölye salonunda? Anlattık ya. Ya biz bunları tonton kızlarla anlatmadık mı? Hey hey hey! Anlattık. Biz bunları Aleyna Tilki kafasıyla anlatmadık mı? Ya biz bunları şakşaklarımızla anlattık ya. Anlattık ama ya.
Hocam, lütfen bağırmayın. O güzel ses telleriniz zarar görüyor ama.
Ya nezaket, artık huzur bulayım diye ben yogaya başladım ya. Dalai Lama gelse bunlara kafayla dalar ya.
Hoca dolma yapmış, yiyelim.
Hakan geri hadi.
Nerede dolma?
Lan ne dolması ya? Kafamı boşaltmak için yaptığım bir aktivite.
Poşet getirin. Hocanın beyni boşalıyor, beyni.
Ya ne poşeti uydurma ya, meditasyon bir düşünün ya.
Tansiyon dedi hocanın tansiyonu düşmüş. Limon getirin.
Limon, limon, limon.
Ya oğlum ne liman uydurmayın, bak böyle ağaç oluyoruz hani.
Hoca ağaç olmuş, götürün dikelim.
Hadi.
La bir götürün dikin ya, bir huzur bulayım ya. Nezaket.
Nezaket sen de gel, gölgemde dinlenirsin.